Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte size bir tane iksir yapımını göstereceğim. Bugün arkadaşlar zayıflık iksirini, güçsüzlenme iksirini, hem de blaze tozu, şey ve şey. Mesela arkadaşlar bunu koyuyorsunuz. İsterseniz ondan sonra bir tane daha da alıp öyle de yapabilirsiniz. Bir tane daha alıyorum, onu da yapıyorum. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte zayıflık iksirini yapacağız. Buna ihtiyacımız var. Bu nasıl yapılıyor? Blaze'lerden düşüyor. Blaze'lerden yaptığınız şeyle blaze çubuğu düşüyor. Blaze çubuğuyla da böyle yapıyorsunuz. An bir. Tamam, ilk önce yapmanız gereken blaze tozu. Her şeyde blaze tozu. Bekliyorsunuz, bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Gidiyorsunuz mesela dışarı çıkıyorsunuz. Odun kesiyorsunuz. Hemen bakıyorsunuz doluyor. Ama hemen doluyor. İsterseniz böyle de bekleyebilirsiniz. Ondan sonra şöyle herhalde evinizde bir şey yaparsınız. Oldu mu? İki tane garip iksir oluyor. Ondan sonra bunun üzerine mayalı örümcek gözünü koyuyorsun. Ve bunlar güçsüzlük iksiri oluyor. İsterseniz siz yani İngilizce çeviriden de bakabilirsiniz Türkçesine. %100 aynı. Siz de deneyin. Bakın. Oldu. Bakın şimdi elimde elmas kılıç var. Şuraya hemen bir tane elime mesela ne alayım? Zombi alayım. Zombi ama yanacak. Tamam. O zaman başka bir şey alalım. Mesela bir tane koyun alalım. Koyunu normalde tekte alırım. Ama bunu içiyorum. Ve güçsüzlük olduğunu anlamanız için. Aa, ölmedi. Neden? Ve arkadaşlar daha güzel bir yöntem var. Koyuyorsunuz iki tanesini. Ondan sonra üzerinize kızıltaş alın. Kızıltaş bile alayım. Ondan sonra yapın biraz. Ondan sonra üzerinden hemen 45 tanesini alın ve koyun. Bakın ne oluyor. Bu başka bir iksirin yapımı değil. Az önce içtim 1,5 dakikaydı ya. Bu ise 3 dakika yapıyor. Bir daha koyarsanız çalışmıyor. Bir daha koyun 8 dakika olmuyor. Mesela 9 dakika olmuyor, 10 dakika olmuyor. Bakın tekrar oldu. Tekrar koydum, olmadı. Şimdi ben bunların dakikalarına bakayım.
1, 2, hatta 4 dakika oldu. Normalde o kadar olmaması lazım. Şimdi deneyelim. Bunları içip yine aynı. Yine aynı güçte oluyorsunuz. Mesela bunu öldürdüm. Bakın iki vuruş. Tabii bu bitsin bir. Bitince tekte vururuz. Hatta bir tane daha içelim. Bak bu az önce azaldı ya, bir tane daha içtik diye hemen yine 4 dakikadan başladı. Şimdi arkadaşlar size bir tane de tuzak göstereceğim. Ama bunu arkadaşınızı yapmanız gerekiyor. Hemen gidelim. Tuzağımız şurada. Şimdi arkadaşınıza burada dur diyeceksiniz. Burada sizin kazmanız var. Siz onu kıracaksınız. Görüyorsunuz, bunda bunlar kaplı. Ondan sonra siz buna daki şeye basacaksınız. Ve bakın arkadaşınıza ne oluyor. Hemen basın. Dur yanmasın lan tahta. Ve oradaki TNT'ler de patlıyor. Ve içeri lav püskürüyor. Görüyorsunuz, ben bir içeri girmeye çalışayım. Bakın içerisi lav oldu. Bize de gelmesin. Yanıyoruz. Bu şeyimiz de böyleydi. Arkadaşınızın %100 olması lazım. Bunu da sizin için gösterdim. Burada da videomuz sonraki videolarda görüşürüz. Böyle iksir yapma serilerin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hepinize bay bay.